Pardon, Umur Bey'in odası neredeydi?
Ya, bir üst kata taşındı. Döner dönmez sağdaki ilk oda.
Affedersiniz, rahatsız ettim.
Rica ederim. Değil o kadar gül. Bir ormanı götürsen seni affetmeyecek.
Girin.
Umur Bey siz olmalısınız.
Ha, getirdin mi çiçekleri? Getir bakayım. Getir bakayım, getir. Ver bakayım ben şöyle. Ha. Ha güzel, güzel. Pek güzel olmuş, harika. Yazı nerede? Ha, içinde mi? Tamam. Kaç para bu?
elli milyon.
Ne?
elli adet gül, büyük bir sepet ve yıldızlı bir kart. Başka yerden yüz milyon alamazsınız.
Hadi canım sen de iki gün sonra solacak çiçekler için elli milyon falan veremem ben.
elli milyon sizi affetmesini istediğiniz birinden daha mı değerli? Hele sizin gibi biri için. Sevdiklerinize götürmek için koparılan bu çiçekler ne kadar zamanda yetişiyor biliyor musunuz?
Tamam tamam, ukalalık etme. Sen şair misin, çiçekçi misin be? Şimdi söyle bakayım peki bunların bir tanesi kaç paraya geliyor?
Sepeti, kartı ve süsleri saymazsak tanesi bir milyon.
Ha, şu solmuşlarını falan bir yirmi tanesini çıkar, sonra da muhasebeye git sana bir otuz beş milyon ödesinler.
Efendim?
E, duydun işte.
Gelmedi daha seninki.
Birazdan gelir, patlama.
Aa, iyi insan mıdır nedir? Lafının üstüne geldi.
Hadi siz yukarı çıkın, beni yalnız bırakın.
Ben kalayım kalayım, ne olur ne olmaz, ısırmam gerekir belki. Hani yanlış anlama, seni korumak için.
Olmaz, sen de yukarı çık. Ben yalnız konuşmak istiyorum.
Gel baba gel. Zaten sihirli ayna yukarıda benim odamda. Hem ne yapacaksın canım burada oturup? Biz yukarıda güzel güzel çay falan da içeriz.
Ben çay istemem, bana bir kahve yap.
Ne yüzle buraya geliyorsun?
E, beni affet diye geldim Dudu.
Ben senin gibi birini asla affedemem.
Bak çok pişmanım. Bir hata yaptım. Seni görmeyerek de cezasını çektim. Ne olur beni affet.
Son pişmanlık fayda etmez. İş işten geçti. Ben seni unuttum gitti ayol.
<laughs> Bu olay olmadan önce bak sen de beni seviyordun. Bu kadar kolay unutmuş olamazsın. Kızdığın için böyle konuşuyorsun değil mi?
Öyle de güzel unuturum ki. Çünkü hayatımda başka biri var. Seni bana kolaylıkla unutturabilen biri.
Kimmiş bu adam?
Zengin, yakışıklı, duygusal, e, aldatmayan bir erkek.
Ee, inanmıyorum. Bu kadar çabuk birini bulmuş olamazsın.
Aa, o niyeymiş? <laughs> Sen hayatında ben varken birini buluyorsun da ben seni hayatımdan çıkarmışken niye bulamayacakmışım?
E, çünkü sen yapmazsın. Sen beni bu kadar kolay unutup başka birini bulamazsın.
Öyle mi canım? Artık buna inansan iyi olur. Çünkü birine aşık oldum ve bunu sonuna kadar hak eden birine. Çık artık hayatımdan.
Çıkmayacağım işte.
O adam kimmiş görmeden bir adım bile atmam. O adamla tanışmak istiyorum. İşte o zaman sana inanabilirim.
<laughs> Bunu yapmak zorunda değilim.
Zorundasın. Kalbimi paramparça ettin. O adamla tanışıp kim olduğunu öğrenmek istiyorum. O adamla tanışınca da kızgınlıkla bana böyle bir yalan uydurup uydurmadığını anlamış olacağım.
Tamam. Onunla yarın tanışabilirsin. Şimdi beni yalnız bırak. Çık git evimden.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Yakışıklı, zengin, duygusal. Nereden bulacağım?
Ah, işte şimdi mahvoldu. Kimi bulacak da Umur'a sevgilim diye götürecek?
Bilmiyorum ama annem böyle söylediğine göre mutlaka bir bildiği vardır. Hadi gel gidip bakalım.
Gidip bakalım bari.
Bravo Dudu, bravo, bravo, bravo. Gördün mü? Bir erkeği pekala sihir yapmadan da cezalandırabiliyormuşsun. Üstelik ona acıların en büyüğünü tattırdın. Bir sevgilim var diye ödü koptu, ödü.
Dediğini yaptım ama şimdi yarın ona kimi götüreceğim kara kara düşünüyorum.
Ne yani? Sen kafanda hiç kimse olmadan hayatında birisi mi var dedin?
E ne yapayım? Onun hayatımda biri var sanıp sinir olması o kadar hoşuma gitti ki işi inada bindirdim.
Beni götür o zaman.
Hadi oradan sen de.
Ama anne kime gidip bir günlüğüne sevgilicilik oynayalım diyeceksin ki?
Eh artık onu da bu fikri aklıma sokan Perihan düşünsün.
Aa, kabak gene benim başıma patladı. Ben sana sihir yapma, küçücük masum bir yalan söyle dedim. Sen kendin sevgilimi sana göstereyim dedin.
Göstereyim de daha beter çatlasın istedim. Böyle sinirinden, kıskançlığından ölsün istedim. Ee, ne yapalım canım?
Dur, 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 dur. Bakmayalım sürpriz. Ay.
Hazır olun. Biz geliyoruz. Nasıl ama?
Oo, ay çok yakışıklı olmuş.
<laughs>
Ay, şey anne, Umur amca bu adamı kıskanmazsa gel suratıma tükür.
Kendime benzemedim ama en azından Umur'a kendi sesimle Dudu artık benim diyeceğim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.